Hello, Sevoş'unuz geldi anacığım. Ay hello demeyi bile özledim. Artık şu gündemdeki sıkıntılı haberlerden ip gibi gerilen gündemi değerlendirirken bazen hello diye gelip de ciddi konulara girince o aşamadan oraya geçişte bir sıkıntı oluyor. Ama ben de seviyorum ya böyle matrak gırgır konuları hello diyerekten giriş yapmayı diyerekten ama. Evet, hazırsanız başlıyoruz gündemi değerlendirmeye. İki gündür de kırmızı olsun, Cumhuriyetimizin e, kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Tabii ki günün anlam ve önemine göre giyineceğiz de arkadaşlar. Hadise de kırmızı giyinmiş. O Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı e, adayı edasıyla konuşmalar yaptı. Artık bunların devri bitti dedi. E, hınca hınç bir kalabalığa seslendi arkadaşlar. E, hızla değişen dünyanın içerisinde hızlı hızla değişen Türkiye'nin hem siyasi yapısı hem cümleler e, enteresan bir hızla değişiyor. Siyasilerin manevralarını görüyorsunuz değil mi? altı ay önce e, aman işte H D P ile işbirliği yapıyor C H P, aman bunlara oy vermeyin P K K ile işbirliği yapar, bunlar Öcalan'ı çıkarır diye <laughs> oy isteyenler şimdi gelin barışalım deyip kendileri bunları söylüyorlar. Hakikaten bazen e, enteresan konularda yaşanmıyor değil. Tüm bunların yanı sıra e, her şeyde eleştiri konusu biliyorsunuz. Sanatçıların işte konuşuldu, vay işte nasıl beş milyon alırlar, altı milyon alırlar. De işte belediyeler bu paraları sanatçılara neden verir? Zinet Salih de demiş ki ay yani işte katılıyorum, e, bu gönül işi, Cumhuriyet kutlanırken bu kadar ciddi paralar istenilmez. E, bu tartışmaların e, ve tüm bu yaşanan coşkunun ardından dün kutladık, bitti. Bugün görüntüleri gelmeye başladı arkadaşlar. Gençlik her şeyin farkında. Sımsıkı tutunmuşlar arkadaşlar Cumhuriyetimize ve özgürlüğümüze. Hiç korkmayın. Hınca hınç yedi yüz elli bin insan gitmiş yedi sekiz saatin içerisinde Anıtkabir'e. Yani bu tepki, bu özlem, bu tutku gençlerde var arkadaşlar. Her şeyin farkındalar. Çünkü artık her şey onların ellerindeki cep telefonlarındalar ve onları kandırmak, onları böyle saçma sapan şeylere inandırmak da o kadar kolay değil diye düşünüyorum. Gençliğe Atatürk de güvenmiş, biz de güveniyoruz. İyi şeyler yapacaklarına, demokrasimizi daha da geliştireceklerine, özgürlüklerimizi genişletip refahımızı arttıracaklarına canı gönülden inanıyorum arkadaşlar. Bunca sıkıntıya ve bunca olumsuzluğa rağmen umudum var deyip başlıyorum. Bakalım bugün neler konuşulmuş ülkemde arkadaşlar. Ee, İçinden geçti adeta Bircan Bali Hülya Avşar'ın. Hadi magazinsel konularla başlayalım. Biraz kafamız dağılsın. Ee, Hülya Avşar tabii ki eski reytingleri yok. Her şeyin bir dönemi var ama yine de e, gündemdeki yerini bir şekilde koruyan ünlülerimizden YouTube programı yapıyor, konuklar alıyor. Biz de konuşmuştuk. Aslında bayat bir haber diyebiliriz. Kerimcan Durmaz'ı konuk aldı ve Kerimcan'la cinsel bel altı muhabbetlerde YouTube'da bu, bu tarz konuların ıcığına kadar, ıcığını cıcığını der yani, neydi o, <laughs> Kadriye miydi? Anlat kız anlat diyerekten oncuğunu cıcığını diye böyle şeyler e, dikkat çekiyor. Bircan kendi de yapıyor. Niye şimdi Hülya Avşar'a böyle bir bence e, zannedersem dikkat çekmeye çalışıyor. Katıldığı YouTube programında e, daha etkili olmak adına bu cümleleri kurdu diye düşünüyorum. Niye magazine ara verdiğini, niye magazinden çekildiğini anlatıyor. Enteresan geldi. Bugün Pınar Kerimoğlu'na konuk olmuştu. Bakalım neler söylemiş. Bircan Bali, Hülya Avşar hakkında oldukça sert konuştu bir kere. Geçtiğimiz günlerde Avşar ile Kerimcan Durmaz'ın yayınını izlediğini belirten Bali, Hülya Avşar Kerimcan'a eşcinselliği üzerinden fütursuzca, destursuzca sorular sordum. Bunu Bircan Bali diyor. E bu sorular öyle hadsizdi ki Avşar olmasa elinin tersiyle ağzına üstüne vurasım geldi demiş. Sen kimsin ki bir insanın özel hayatı hakkında böyle sorular sorabiliyorsun? O kadar utandım ki sen eskiden Hülya Avşar'dın dedi ve Bali sözlerine devam ederek ben de Hülya Avşar'a sormak istiyorum. Tanju Çolak ile birlikteyken ve Tanju evliyken e bu yirmi pişirip pişirip kırk otuz sene öncenin mevzularını getirmek saçma ama ben haberi yine de paylaşayım. Ee, bunu ailene nasıl anlattın? Bence eşcinsel olmak metres olmaktan daha güzel. Abav! <laughs> Yeni bir polemik mi başlıyor? Hülya Avşar e, evlilikleri sever ifadelerini kullandı. Evlileri sever ifadelerini kullanmış. E, Pınar Kerimoğlu'nun YouTube programında Bircan Bali, Bircan Bali e, Beyaz T V'den ayrıldı ama YouTube'da da ortalığı karıştırmanın peşinde. Enteresan konu ve konuklarıyla kendisi de bel altı. Şimdi e, sözleri doğru. Sözlerine katılıyorum Bircan Bali'nin. Ama kardeşim demezler mi? Sen Hülya Avşar'a niye onu bel altı vuruyorsun diye bunca laf ediyorsun da siz e, şer ittifakıyken e, Selin Ciğerci'yi yerden yere vurmadınız mı üstelik de bel altı? Neler söylediniz neler? Hiç ona değinmiyorsun. Yani e, o dönem siz de e, içinden geçmediniz mi?
Madem bel altıysa bu cinsiyet konuları, siz de kadının demediğinizi bırakmadınız mı? Vay nasıl evlenir evliliğini, vay nasıl işte, e, işte spor, o, o dönem işte boşanmasıyla, yeni sevgilisiyle, bilmem işte çocuk edinecekti, oydu buydu. Kadını linçleye linçleye siz ölmediniz mi bel altı muhabbeti? Sen seversin oysa ki. E, kendi yaptığın yerden bir başkasına hesap soramazsın. Sen de aynılarını yaptın ekranda, daha fazlasıyla bence diye düşünüyorum. Ama konusunda haklı mı? Haklı ama bu cümleler onun ağzından bir U dönüşü gördüm. Dikkat ediyorum programına da hep böyle trans bireyleri ya da ne bileyim e, marjinal denilebilecek hayat hikayelerine sahip konuklar almaya başlamış. Dikkat çekmeye çalışıyor belli ki. E, ama e, sen bu tarz sorular soran, bu tarz muhabbetler yapan bir program çekip Hülya Avşar'ın programına taş atamazsın be kardeşim. Üstelik de otuz sene öncenin mevzularıyla. Niye acaba bir Hülya Avşar'a sataşma ihtiyacı hissetti? Bilemiyorum. Dikkat çekmekten başka bir şey olamaz diye düşünüyorum ama bakalım Hülya Avşar cevap vermez gerçi de Hülya Avşar bu konuyla ilgili bir yorum getirecek mi? Hiç sanmıyorum cevap vereceğini ama resmen eşcinsellik metreslikten iyidir dedi ayol. <laughs> Ay gene ortalık karışacak mı diyorsun? Televizyonda olsaydı karışırdı belki ama e, ekranın bir gücü var biliyorsunuz. YouTube'da o etkiyi yaratır mı bilemedim ama e, Hülya Avşar'a bayağı bir saydırmış. Bakalım Hülya Avşar'dan yanıt gelir mi? Hiç sanmıyorum. Dedikten sonra ne yapalım? Yola devam edelim. Geçmiş olsun diyelim. Nuri Alço yoğun bakımdaymış. Bir bir işte değerli isimlerimiz artık hastane kapılarını yol tutuyorlar. Kadir İnanır, Reha Muhtar, bir dönemin starları, işte şimdi Nuri Alço, yakınlarda kaybettik kaç tane sanatçı, Allah şifa versin. Hele şeye Tanyeli'ye de çok üzülüyorum ya. Bir deri bir kemik kalmış. Yine bir ameliyat daha edilecekmiş zannedersem. Gülben Ergen'i gördüm, Zara'yı gördüm. Çok da ünlü ziyaretçisine gidiyor. Moral vermek açısından. Ee, şey Safiye'mi de gördüm. Yani Allah sağlık sıhhat versin. Kimseleri de hastanelere düşürmesin ya. Çok zor gerçekten. Psikolojik manda zor. Hayat o kadar zor ki bir de oralarda gerçekten e, eskilerin bir lafı var ya, üç gün toprak, dördüncü gün kara toprak. Ay ben ona bile karşıyım. Lank hemen çantan hazır, ertesi gün güt pat. Yani Allah çektirmesin, kimseyi de sağlığıyla sınamasın. Bakalım hayat arkadaşı neler söylemiş. Can eşim çok riskli bir ameliyat geçirdi. Çok zorlu bir süreçti. Çok şu an yoğun bakımda. E, kahraman hekimlerimiz sayesinde durumu iyiyim. E, detaylar dilime varamayacağı kadar sıkıntılıydı. Rabbim bizlere bağışladı diye e, açıklamada bulunmuş. Allah şifa versin, sağlık sıhhat versin Nuri Alço'muza dedikten sonra zannedersem Bilal Özcan'ın da eşi mi ameliyat geçirmiş? O da bir e, teşekkür doktorlara yazısı paylaşmış.
Ne oluyor anacığım ya? Hastalanan hastanalana. Hastaneler hiç boş kalmıyor. Maşallah onlar da zaten e, sürekli gelsin diye, boş kalmasın yoğun bakımlar diye can atıyorlar. E, hastaneler eskiden hani bir şey vardı. Allah ne de pavyon hesabı diye. Pavyon hesabı hikaye yani hastanelerin yoğun bakım hesaplarından sonra. Bir hafta kalırsan e, yedi şeyini ver yani. Bütün bankan boşalsın. <laughs> Öyle bir durumda. Evet bakalım geçmiş geçmiş olsun. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün de Serenay Sarıkaya ile biliyorsunuz New York'a gittiler. Orada bir ödül gecesi. Ee, ikisi yan yana görüntü verdiler. Ama kıyafetleri konuşuluyor fanları tarafından. Ee, Demet Akalın da biliyorsunuz Hande'yi tutmuştu. Ama şöyle bir bakıyorum kıyafetlerine. Hande Erçel'inki Alaturka. Yani çok e, tasarım bir ürün değil. Normal bir standart abiye, e, nişana gider gibi bir abiye. Çok özel bir şey değil ama e, Serenay'ınki çok tarz. Ama o kadar e, mayovari olması katıldığı yere uygun mu? Bir dergi kapağından çıkmış gibi çok güzel ama bulunduğu yere uygun mu bilemedim ama Serenay'ın daha şık olduğu kesin. Ee, eğer benim fikrimi sorarsanız, eğer resimleri de gördüyseniz gözünüzün önüne getirin. Serenay daha tarz, daha cool olmuş. Ee, Hande Erçel ise çok alaturka, çok sıradan. Güzel elbise, kötü demiyorum ama e, değişik bir şey, parça değil. Fanları da ikiye bölünmüş. Her iki tarafın fanları da kendi e, ünlüsünün kıyafetini daha şık bulmuş. Şu sıkıntılı haberleri bir atlayalım. Ee, Hande Yener'in oğlu ne kadar güzel bir günde doğmuş. yirmi dokuz Ekim'de doğmuş oğlu. Ee, doğum gününü kutlamış. Ee, demiş ki Hande, canım meleğim, iyi ki doğdun, kıymetlim, sen her şeysin, en güzeline layıksın, gururumsun, canımın içi diye. Aynı güzel. Anne olmak ne kadar güzel değil mi? Gözünüzden sakındığınız, bütün sevginizi aktardığınız, göz bebeğine bakabildiğiniz evladınız, yani muhteşem bir duygudur diye düşünüyorum. Ee, geceden acı şeyi çok merak ettim. Bugün hiç görüntü yoktu. Acaba iptal mi oldu? Şevval Sam yazık kadını linç ettiler. Ay nasıl beş milyon alır, nasıl beş milyon alır diye yerden yere vurdular. Ona dair bir görüntü görmedim ama kimleri gördüm? Hadiseyi gördüm, Sıla'yı gördüm, ee, Hande'yi gördüm. Cumhuriyet e, gecesinde sahneye çıkanlar. Acaba başka e, kimler vardı ki o gecede sahne alıp? Bu arada e, konserde bir yangın tehlikesi atlatmış Hadise'nin sahnesinde. E, izleyiciler bir panik olmuş. O havai fişeklerin bulunduğu bölgede bakalım neymiş? Platformun da yangın çıkmış, kısa süreli paniğe neden olmuş. Alevler sebebiyle her ihtimale karşı çekim ekipleri dışarı çıkarılmış. Enteresan, nazar diyelim ama Hadise çok güzel kırmızı e, ve Dore çizmeleriyle, lame mi? Dore mi? Lame. Gümüş olana lame mi deniyordu? Aman hadi. Ay, her şeyi unutuyorum artık. Bir, bir dönem içinde e, oturuyorduk. E, şimdi şaşırıyorum. Şimdi çok fazla e, gece kıyafeti var. Eskiden dikilirdi arkadaşlar ve uzunca bir süre e, eskiden derken bundan bir yirmi sene öncesinden bahsediyoruz. Yani ben de yani yüz yaşında değilim ama e, ne bileyim daha mı özenliydi? Ve çok fazla vakit geçirirdik. Gider Allah'ım o terziler, e, provalar, provalarca kıyafetler, kumaşlar. Şimdi diyorum ne kadar pratikleşti her şey. Git hazır al giy çık. Eskiden daha bir özenliydi. Sahneye daha bir özenle çıkılırdı. Tabii ki onu uygulayanlar var. Bu arada Gülben Ergen de Kıbrıs'ta yirmi dokuz Ekim'i kutladı. Yıldız Tilbe'yi gördüm. Ee, birçok ünlü, çok da güzel, coşkulu bir şekilde. Hepsi hemen hemen kırmızı giymiş. Ajda Pekkan sosyal medyadan kutladı ama bir etkinlikte yer aldı mı? Ee, onu bilmiyorum. Bu arada tabii Ece Seçkin vardı. Ece Seçkin de konsere altmış iki seksen dört yazılı kıyafetle çıkmış ve e, bu üzerindeki yazı altmış iki seksen dört sayılı aile koruma ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunla ilgili maddeyi içerdiği için o onunla çıkmış zannedersem. O da öyle bir mesaj vermiş arkadaşlar. Ee, Sıla da çok şık, siyahlar içerisinde. İnanılmaz, ben beğeniyorum Sıla'nın tarzını. Güzel giyindiğini düşünüyorum. Gülben Ergen de Alaturka, hep aynı düz e, balık kıyafetler. Ee, tamam güzel sırt dekoltesi, onun bacakları güzeldir ya, yırtmaçla bacak dekoltesi ama hep aynı Gülben. Yani o da monotonlaştı, çok değişik, ne bileyim farklı, sıra dışı. Ay Bülent Ersoy'u mesela e, hepimiz kızarız ederiz ama yani o yaşında bile kadın ki çok artık vücut dağılmış bütünlüğü, öyle kusursuz bir vücudu olmamasına rağmen enteresan şeyler deniyor. Enteresan kıyafetler, enteresan makyajlar, abartıyı dibine kadar kullanıyor. Gülben Ergen biraz e, tarzını değiştirmeli artık, sıkıldık hep aynı elbiseler, hep aynı saç modeli. Yani bir değiştir kardeşim kendini, bir yenile, bir yeniliğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ajda Pekkan ya muhteşem, yani her dönem kendini yenile, yenileyebilen kadınlarımızdan diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada dünya starları ülkemizi ziyaret ediyor. Hatta onlardan bir tanesi var mıydı acaba e, notlarımın arasında, o Mask filmindeki çocuk Bir de metrobüse mi binmiş? Toplu taşıma binmiş, onu orada kaydediyorlar. Yani Hollywood starı, dünyaca tanınmış bir star, <laughs> düşünebiliyor musunuz? Oh, binmiş arabaya geziyor metrobüsle. Herhalde bu İstanbul trafiğinde en yapılması gereken. Natalie Portman, Portman İstanbul'dan geçmiş ki o da dünyaca ünlü bir yıldız. Ee, Oscar'lı oyuncu Natalie Portman e, Türkiye'den geldi ve Paris'te düzenlenen e, bir etkinliğe katılmış arkadaşlar. Ama İstanbul'da olduğunu da bir hayranının paylaştığı resimden ortaya çıkmış. Gelmiş güzel burada herhalde İstanbul o kadar büyülü bir şehir ki arkadaşlar, biz kıymetini bilmiyoruz. Yani gerçekten dünyanın kalbi denilebilecek büyülü bir, efsunlu bir, bir şehir. Herkesin de göz bebeği, biz ama kıymetini bilmiyoruz. Ne bileyim daha e, doğasını koruyabiliriz. Daha zenginliklerini ön plana çıkarabiliriz. Gerektiği kadar da e, turizme açık bir şehir haline getiremediğimizi düşünüyoruz. Çünkü çok dar alana çok fazla nüfus yığdıkları için bir yerden bir yere gitmek zor, oldukça da zor. Mesela birçok İstanbul'da yaşayanlar, konudan konuya geçiyorum. Ay bir yere giderken bir trafiği hesap ediyorsun, düşünüyorsun. Bugün ben mesela karşıya geçecektim. Ee, dışarı köpekleri gezdirmeye çıktım. Ay baktım hafif üşüdüm. Aman diyerekten bir üşengeçlik geldi kız bana da. Kim işte geçecek karşıya da kim oradan e, bir iş görüşmesine gidecektim. Baktım ki e, hiç dedim havada soğuk, paşayla gidecektim bir de. E, karşıya geçmem gerekiyordu. Ay hava soğuk, ay şimdi trafik, yorulacağım, edeceğim, hazırlanacağım. Oydu da buydu da derken kaldı öyle arkadaşlar. Sizde de var mı? Şu aralar hiçbir şeye elim kolum kalkmıyor. İnanılmaz bir böyle bir motivasyon düşüklüğü yaşıyorum arkadaşlar. Bu arada e, YouTube bana mesela şeyler gönderiyor bazen böyle e, sayfamı geliştirmem adına tavsiyelerde bulunuyor. Bu dikey kamerayla shortlar çekiyoruz ya, o, o bölümde canlı yayın açma olanağımız varmış. Hatta YouTuber'ların bu şekilde sayfalarını daha da büyüttüğüne dair işte örnekler de gösterdi. Arada bir böyle e, bu çekim bittikten sonra hazır saçım makyajım varken oturayım şöyle diyorum üçlü koltuğuma, açayım o dikey kamerayla da aynı TikTok'ta olduğu gibi canlı yayın. Sizlerle oradan etkileşim halinde olmayı çok istiyorum. Bir kemik tayfam var ya, oradan sohbet eder gibi e, yorumlarınızla birebir canlı canlı iletişim kurup belki de e, siz oradan yorumlarınızla ben de günün kritiğini yine oturarak ne bileyim TikTok'ta sohbet eder gibi sizlerle bir canlı yayın düşünüyorum. Bu düşünceden ibaret. Ne zaman gerçekleştiririm bilmiyorum ama böyle bir şey yapmak istiyorum. Ki en azından bir e, bu video bittikten sonra bir yarım saatte öyle sohbet edebiliriz. Keyifli olmaz mı? Ne dersiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazarsanız E, güzel olur. Bu etkileşimin de daha fazla olması adına size bir gün önceden e, buradan duyururum. İşte şu tarihte, şu saatte canlı yayın yapacağız diye. Sizler de uygun olursanız beklerim. Orada daha e, etkileşimimizi arttırmak, e, daha birbirimize yakın olarak e, gündemi değerlendirdiğimiz sohbetler gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Narin konusuna üzülüyoruz ama önemli geçmek istiyorum. Babasının açıklamaları vardı. Babası e, kendini e, kardeşinin, oğlunun, karısının masum olduğuna inandırmış ve bütün suçu da işte onu Nevzat yaptı diyor. Onun ağzına baktılar diyor. Onun ağzından çıkanlarla diyor. İşte diyor masum diyor. E, kızımın annesini, bir anneyi diyor içeride tutuyorlar falan gibi açıklamaları vardı kafa karıştıran. İşte gösterdi, havaalanı var, orada askeriye var, onların kameralarından ne oldu ortaya çıkacak, niye o kameralar izlenmedi falan gibi bir e, feryadı vardı. Onun öncesinde yine diğer oğlunun e, ifadeleri vardı. İşte e, annem suçsuz, bir daha dünyaya gelsem yine onun an, e, annem olmasını isterdim. Kardeşim suçsuz. Yani sürekli bir ailede e, tüm bu e, töhmet altındaki kişilere sahip çıkma durumu var. Peki sormazlar mı kardeşim? Zaten onlar da zorla mahkeme günü mahkemeye e, getirilme kararı alınmış. Baba ve kardeşle alakalı da zannedersem. Sen şimdi böyle diyorsun da iyi de be kardeşim, senin e, kardeşinin elinde kızının boğulma sıvıları niye var? Arabasında, direksiyonunda. Hadi diyelim Nevzat yaptı diyelim bu işi. Yani bir akıl var, mantık var. Sen sorgulamıyor musun? İnsan hiç mi şüphe etmez? İyi kardeşim, madem benim senin kızını komşun Nevzat diyorum artık, hadi öyle anlaşılsın diye. O yaptıysa sen neden sorgulamıyorsun? Senin arabanda benim kızımın boğulma sıvılarının ne işi var? Direksiyonda ne işi var orada? Niye peki böyle bir şey çıktı? E, bir kere tespit ettiler. O saatte senin evinin içinde Nevzat'ın ne işi var? Tüm aile fertlerinin o saatte evde olduğunu e, dinleme bilmem ne yöntemiyle tespit etmişler. Allah hiç kusura bakma, buna rağmen sen hala daha onların arkasında durabiliyorsan demek ki senin de bu konuya dair bir bilgin var. Enteresan geliyor ya, nasıl bırak hadi diyelim ki senin karın, e, e, kardeşin, oğlun masum diyelim hadi. Şüphesi bile e, senin onları korumaman gerektirir. Şüphesi bile. Yani bir de diyor ki ben kızım, canım, ciğerim çok da seviyorum, ediyorum falan pişman ama hepsi masum. Ya bulmuşlar hemen suçlu da Nevzat yaptı. Onun lafıyla da onları içeride tutuyorlar diye bugün açıklamaları vardı. Bu yılan hikayesine dönmüş konunun artık bir neticelenmesi, bir yere bağlanması gerekiyor. Te- tekrar da bunun söylediği gibi doğruysa o kameralar diyor e, kaç metreye kadar görüntü alabiliyormuş, zoomlayabiliyormuş. Öyle bir imkan varsa hakikaten niye bakılmadı? Enteresan olay. E, Narin arandığı dönemde üfürükçülere bile gidilmiş. Ay artık yani devlet üfürükçüyü Narin, Narin ararken üfürükçüden bilmem, ay çok gerçekten jandarma üfürükçüye gitmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Ciddiyetsizliğe bakar mısınız? Gerçi yalanlama geldi ama buna dair de iddialar var. Artık hakikaten sulanmaya başladı. Kardeşim kimse suçlular artık tespit edilsin. Bu kadar olanak, bu kadar imkan, bu kadar elinizde. Madem karşısında o kadar zaten an bir an bir yerden kaçarken çocuğun görüntüleri vardı. Hepimizin artık kızı Narin ve başına gelenleri adalet istiyoruz. Kim yaptıysa, kimler yaptıysa tüm çıplaklığıyla ortaya çıkarsınlar artık. Bakalım mahkemesi var yani artık orada e, bir şekilde ağır da cezalar isteniyor. Belki dökülürler diye umut ediyorum. Çok üzücü. Çok üzücü şeyler yaşadık ya üst üste. Hakikaten ülkece sinir harbi yaşattılar bize. Biri bitmeden biri. Yani büyük skandallar. Narin'e mi üzülelim, o iki yaşındaki bebeğe mi üzülelim? Yeni doğan çetesi çıktı. Onca bebeği öldürmüşler para uğruna, ona mı üzülelim? Daha onun daha şeyi bitmeden bakın Kıbrıs'ta çıktı. Yani ne oluyoruz? Yani mola ya, bu kadar üst üste bu kadar kötü olay olaya şahit olmak hepimizi yıprattı. İnsanlar artık kaldıramıyor. Hele dün arkadaşlar Halk T V'de konuşuluyordu Kızılay'ın skandalı, yeni bir skandal diye. altmış yedi mi o civarda milletten insana, yani bir nokta sekiz milyon insana maaş bağlamış Kızılay'a. E, saygınlığı kalır mı? Avrupa Birliği'nden e, fon alacağız, para alacağız diye altmış yedi milletten insanı doldurmuşlar ülkemize ya. Ya bu nasıl kabul edilir bir şey değil. Bunu nasıl savunurlar? Nasıl düşünebiliyor musunuz ki içlerinde IŞİD militanları bile varmış. Orada yaralanmışlar, etmişler. Bizim Kızılay'ımız onlara para ödüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle iddialar var. Ee, ki bu iddiaları da güçlendirecek açıklamalar varmış. Konuşuyorlar, tartışıyorlar. Bu konular da sadece Halk T V'de tanış, e, tartışılıyor maalesef. Çok üzücü. Düşünebiliyor musunuz? IŞİD militanlarına bile maaş bağlamış. Yani kelimelerin bittiği yer ya. Bu çürümenin artık şeyi yok. Biz nereye üzüleceğiz bu kadar? Olabilir mi ya? Bu nasıl olabilir ya? Lanet gelsin Avrupa'dan gelecek paraya ya. Zaten oralardan aldıkları paraların ne bizim emeklimize, ne bizim dar gelirlimize, ne bizim depremzedelerimize bir faydası yok ki. Varsa yoksa oradan gelsin, buradan gelsin. Gönderdiler biliyorsunuz Lübnan'a da, orada Türkler var dediler. Bir tane Türk çıkmadı o gemiden de. Türkçe bilmiyordu yani. Mikrofon tuttular oradaki insanlara yani. Türkçe konuşan çıkmadı yok. Yani bunlara maaş bağlayıp bakıyoruz tabii ki bu ülkenin garibanı fakiri aç kalır. Ondan sonra et altı yüz elli lira olsun, bilmem ne olsun. Vallahi işte ne bileyim, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Umudunuz var mı? Bu kadar her yerden sapır sapır dökülen bir e, yönetimin başarılı olabileceği, bir yerlerden bir şeyleri düzeltebileceğine inanamıyorum ben. Yani gerçekten inanamıyorum. Ama hiçbir şey Ne derler? İlelebet kötüye de gitmez. Gençlere umudumuzu kaybetmeyeceğiz. İnşallah e, riyakati, inşallah e, doğruyu, e, daha dürüstçe işini layıkıyla yapan insanların yönettiği bir ülkeye dönüşürüz. En kısa zamanda temennilerini söylemekten başka da elimizden bir şey gelmiyor. Başka ne diyebiliriz ki arkadaşlar? Öyle değil mi? Ne diyebiliriz ki? Yani elimizden de bir şey gelmiyor. Sadece bu tartışmalara şahit oluyor olmak sizleri de üzüyor mu bilmiyorum ama çok üzülüyorum ya. Bu büyük bir skandal. Ve bu arada e, yine ilintili olduğu için söylüyorum. E, yüzde yüz kusurlu olmasına rağmen e, Kızılay Başkanı Sayın Kınık'ın kızı isimli gelmedi. Şimdi bu mahkemede ondan sonra yüzde yüz kusurlu olmasına rağmen, elde görüntüler olmasına rağmen tutuksuz yargılanmasına devam edileceği e, kararı çıkmış. Orada yine bir mahkeme karışmış. Yani adalet herkes için olmalı. Yani adaletin şucusu bucusu çok her şey e, siyasallaştı. Çok fazla hukuk siyasallaştı. Böyle olunca da insanların adalet duygusu da e, maalesef zedelendi. Adalete güven de zedelendi. E, aynısını çıktı motosiklette hayatını kaybeden e, çocuğun annesi dedi ki aynı durumu dedi biz yapmış olsaydık, ya tam tersi biz onların kızını öldürmüş olsaydık kazayla dedi. Bizim çocuğumuz dışarıda olur muydu? Haklılar yani feryatlarında insanlar. Bizim çocuğumuz dışarıda olur muydu? Aynısının tersi olsaydı. O motosikletiyle o kızı vurup öldürseydi o çocuk dışarıda olabilir miydi? Hmm, gün yüzü göstermezlerdi ama maalesef işte güçlünün her zaman güçsüzü, yani yargı bile güçlüden yana ya. Olmasın böyle, yargı bile güçlünün yanında. Olunca da tabii ki üzülüyoruz. E, vicdanlarımız kanıyor. Hukuk da ağır yara aldı diye düşünüyorum şu son yaşanan olaylarla da. Yani hukuka güvenimizi kaybetmememiz gerekiyor. Tabii ki mesela çıktı alnından öpülesi savcılarımız da var. Arkasında durdu mesela yeni doğan bebek çetesiyle ilgili tehditlere de aldırış etmedi. İddianameleri değerlendirdi, mahkemeye sundu. Alnından öpmek lazım. Tüm bu sıkıntılara rağmen işini layıkıyla yapanlar yok mu? Var tabii ki. Ee, köktenci bir yaklaşımla yaklaşmıyoruz ama çok bu tarz olaylar artık insanların hem maneviyatını zedeliyor, hem adalet duygusunu zedeliyor. Bunların hayatımızdan bir an önce çıktığı parlak günlerin gelmesini temenni ediyorum. Çok az kaldı şurada yeni yıla da, yılbaşına da. İnşallah güzelliklerle gelsin. Hepinize de iyilikler, güzellikler temenni ediyorum arkadaşlar. Bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Kız yakışmış mı kırmızım? Hiç artık yorumda yapmıyorsunuz kılıma, kıyafetim ayol. Aa, o kadar özeniyorum. Giyiniyorum, kuşanıyorum, bir güzel olmuşsun deyin ayol. Aa, zaten eski <laughs> ne derler enerjim ve motivasyonum biraz düştü sanki. Şu aralar ama. O toparlayacağım onu çünkü çok negatif yayın yaptık. Hakikaten sizler de haklısınız. Zaman zaman eleştirdiniz. Ay yeter Sevda diye ama görmezden gelmek de bize yakışmazdı diye düşünüyorum. Ee, Gündemde sadece magazin olaylarını değerlendirmiyor Sevoş'unuz. Ee, ne görüyorsam, neye şahit oluyorsam sizlerle burada kendi fikrimi naçizane söylüyorum. Bunlar benim şahsi fikirlerim. Tabii ki e, sizlerle paylaşıyorum. Doğrudur, yanlıştır, size yakın gelir gelmez. Bazıları çünkü kızıyor e, onlarla aynı fikirde olmadığım zaman ama inanın bir yerlerin e, sözcülüğünü yapmıyorum. Tamamıyla kalbimle konuşuyorum. Hiçbir yere bağlı değilim, hiçbir yere ait değilim, hiçbir yerin taraftarı değilim. Öyle gözüküyor tabii ki bazı konular işlerine gelmeyenler için ben karşı taraf olabilirim ama hiçbir yerin, ben ülkemin menfaatleri, ben ülkemin iyi bir şeyler yapılıyorsa, iyi bir şeyler oluyorsa da niye söylemeyeyim ya? Hiç öyle olabilir mi? Aidiyetle bağlı olduğum bir parti de yok. Kim ülkemize faydalı olacaksa, kim ülkemiz için hayırlıysa Allah onların bu ülkenin başına gelmesini e, vesile etsin. Yoksa benim hiç öyle tutkuyla e, maç tutar gibi, takım tutar gibi holiganlaşacak kadar bir bağlılığım hiçbir partiye yok arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İzlediniz ve beğendiyseniz patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman Sevoş'ta kalın.